Telefonu kapalı. Babam nerede bilen var mı?
Amcama bir not yollamış. O çiftlik evindeymiş.
Öyle mi?
Hiç kimsenin onu aramamasını ve yanına asla gelmemesini istedi.
Anne, çok acıktım. Yemek verir misin?
Peki.
Uyudu.
Biz gidelim artık.
Yalnız gitmenize gerek yok. Lakşya yemeğini yesin. O zaman sizi bırakır.
Hayır anne. Yemeğimi bitirdim. Onları bırakırım.
Ragini, sana minnet borçluyum.
Teşekkür etmenize gerek yok. Ragini bu evin gelini olacak. Bu onun görevi.
İyi ki evimize geliyorsun. Ragini, ben sana çok kötü davrandım. Beni affet lütfen. Sen çok iyi bir kızsın. Ama ben seni çok yanlış tanımışım. Affet beni lütfen.
Yapmayın. Özür dileyerek beni çok utandırmayın. Ben yarın sabah gelirim.
Hadi gidelim.
Gidelim biz.